23. Ey insanlar! Eğer siz, kulumuz ve Resulümüz Muhammed'e indirmiş olduğumuz, ifadesi, kanun koyması ve dizilişinde muciz olan Kur'an'ın doğruluğunda şek ve şüphe ediyorsanız, ihtiva ettiği belaat, fesahat ve beyan sanatlarında, bu Kur'an'ın benzeri bir şuur getiriniz, Kur'an'a benzer getirme hususunda size yardım edecek, Allah'tan başka yardımcılarınızı da çağırınız, yani Allah'tan başka dilediğiniz kimseden yardım isteyiniz. Beyzavi şöyle der, bunun manası şudur, Kur'an'ın benzerini getirmek için yapınızda bulunan veya Allah'tan başka yardımlarını umduğunuz insanlar, cinler ve tanrılarınızı yardıma çağırınız. Bilinmeli ki Allah'tan başka hiç kimse onun benzerini getiremez. 80, 80, eğer onun uydurma ve beşer sözü olduğu hususundaki iddianızda doğru iseniz, haydi buyurun, bir benzerini getirin. Bu cümlenin cevabı metinden kaldırılmış olup önceki cümle bunu göstermektedir. 81, 81. 24. Eğer yapamazsanız, açık ve yerli yerinde konuşan yüksek edebi şahsiyetlerinizden yardım almanıza rağmen eğer bu Kur'an'ın surelerinden birinin benzerini getiremiyorsanız, geçmişte de bunun dengi veya buna yakın bir şey. 77, 77, aynı kaynak, aynı sayfa. Asrımızda astronotların dünya çevresinde dolaşmaları endan asırlarca önce Beyzavi, dünyanın yuvarlaklığını açık bir şekilde ifade etmiştir. Beyzavi, T. 1678, 78, Muhtas, I. I. İbn Kesir. 1/38. 79, 79, Muhammed Ali Es-Sabuni, Safvetü't Tefasir, Ensar Neşriyat, 1/70. 80, 80, Beyzavi. 17. 81, 81, Muhammed Ali Es-Sabuni, Safvetü't Tefasir, Ensar Neşriyat, 1/70-71. Getirmekten aciz kaldıysanız, ki, gelecekte de bunun benzerini asla getiremeyeceksiniz, öyleyse cehennemden sakınınız. Bu cümle, ara cümlesi olup insanların şu anda ve gelecekte Kur'an'ın bir benzerini getirmekten aczine işaret eder. Nitekim, birbirlerine destek olsalar da onun benzerini ortaya koyamazlar. 82, 82, mealindeki ayette de buna işaret edilmiştir. İbn Kesir der ki, Araplar milletlerin en güzel konuşanı olmalarına rağmen Kur'an kendilerine meydan okuduğunda ona karşı çıkmaktan aciz kaldılar. Edatı, gelecekte sürekli olumsuzluk ifade eder. Manası, ebediyen onun bir benzerini getiremeyeceksiniz, demek olur. İşte bu da başka bir mucizedir. Zira Yüce Allah kesin bir şekilde ve hiçbir şeyden asla korkmaksızın, ebediyen ve sonsuza değin bunun bir benzerinin getirilemeyeceğini haber vermiştir. Durum onun haber verdiği gibi olmuş ve o tarihten zamanımıza kadar bir benzeri getirilememiştir. Kim Kur'an üzerinde düşünürse, onda icaz yönlerinden, gerek lafız, gerekse mana yönünden açık ve gizli birçok sanat bulur.
Arap dilini bilen ve kelamın çeşitli kalıplara göre aldığı manayı anlayan kimseler, Kur'an'ın tamamının son derece açık olduğunu görürler. 83, 83, madem ki Kur'an'ın bir benzerini getiremeyeceksiniz, o halde Allah'ın azabından korkunuz ve onun inkarcılar için hazırlamış olduğu cehennem ateşinden sakınınız. Yani, tutuşturma maddesi olarak kafirlerin ve onların, Allah'ı bırakarak tapmış oldukları putların kullanıldığı cehennem ateşinden sakınınız. Nitekim, siz ve Allah'ın dışında taptığınız şeyler, cehennem yongasıdır. 84, 84, mealindeki ayette bu mana vurgulanmıştır. Mücahid, buradaki, bir çare, kelimesini şöyle açıklar, leşten daha fena kokulu kükürt taşıdır ki, kafirler ateşle birlikte bununla azap görürler. Bu cehennem kafirler için hazırlanmıştır ve onlar için pusuda beklemektedir. Onlar orada her çeşit horlayıcı azabı tadarlar. Mak için Kur'an'ım özendirme ve korkutma üslubuyla bu ayetlerde de dostlarına hazırlamış olduğu şeyleri anlattı ve şöyle buyurdu, 85, 85. 25.